İkinci uçağımıza gidiyoruz şimdi. Bir tanesine bindik, ondan indik. Tekrar yeni bir uçağa biniyoruz. Geç oldu, karanlıklar oldu ama biz hala yollardayız.
Şuradan mı deniyor? Evet, ona gidiyoruz.
Evet, yeni uçağımızın kapısına geldik.
Bence yeni uçağımız bu.
Şu an kaç numaraya gideceğiz acaba? Biraz önceki numaramız 47 miydi?
Göremedim ben.
Şu an 28. numara bizim galiba. Uçağın kapısı. Merhaba, biz geldik. <laughs> Hadi bakalım.
Oh my God, so strong.
Oo.
Bak ne kadar
Hadi.
Oh my
Hoppa. Hadi bakalım. Yine koltuklarımızı bulmaya gidiyoruz. 28 ve 29 numaralı koltukları bulacağız. Fatih Selim ve Yusuf'un koltukları onlarmış. Bakalım şimdi 22 numaradayız. Biraz daha devam etmemiz gerekiyor. Yine koltuğumuzu bulduk. Güzel bir yastık koymuşlar. Fatih Selim için dezenfektanlar. Ondan sonra maskeler, burada ekranımız var. Koltuğumuza güzel güzel yerleşelim. Oturalım, sonra da keyfimize bakalım. Uykumuz geldi, uyuyalım. Uyandığımızda bir bakalım tatile gelmişiz. Uçağa bindik. İkinci uçağımızda da bize yine hediye getirdiler. Fatih Selim'e hostes ablalar bir tane hediye getirmişler. Bakalım ne de çıktı içinden diye açtık. Ne kadar güzel bir şeymiş bu böyle. Çok güzel. Boyama kitabı mı? Stickerlar var içinde Fatih Selim. Bunlar yapışıyor herhalde. Çıkıyor, bir yerlere yapıştırabiliriz. Defter kabı olarak da kullanabilirsin. Aa, bir tane daha. Bu bize vermişler diye biraz önce. Aynısından bir tane daha oldu. İki tane aktivite yapabileceğimiz kitabımız var. Bu yolculukta çok keyifli olacak. Hiç sıkılmayacak Fatih Selim'in canı, değil mi anneciğim? Ne güzelmiş. Kalem de var içinde. Bakayım kalemine. Bir tane de kalem vermişler benim oğlum için.
Bu ne?
Bakayım ona neymiş? Göster bana. Aa, bu da bir tane yakana takabileceğin yaka iğnesi mi yoksa? Beğendin mi? Vaktin nasıl geçtiğini anlamayacaksın. İyi yolculuklar Fatih Selim. Üçüncü uçağa kadar bu kitabı bitirmelisin bence. Tamam mı? Başladı bile Fatih Selim bunları yapmaya. Uçakta başka türlü vakit geçmez. Ya televizyon izleyecek ya da böyle aktiviteler yapacak. Evet, biz geldik. Fatih Selim, uyanmalısın artık. Burada çok derin Nerede uyuyor Fatih Selim? Bakın çadır yaptık biz ona. Klima çarpmasın diye. Uyuyor Fatih Selim burada. Hadi Fatih Selim kalk artık. Tatile geldik oğlum. Uhu. Fatih Selim. Günaydın. Hadi anneciğim kalkar mısın? Tatile geldik biz. Fatih Selim'i uyandıramıyorum. Çok uyuyor, derin uyumuş. Baksanıza ona çadır yaptık buraya. Böyle kocaman bir çadır. Yukarıdan klimalar çarpmasın diye Fatih Selim'in üstünden battaniye örttük. Uyuyor benim oğlum burada. Oğlum Fatih Selim. Pist, pist, pist. Uyanmayacak mısın anneciğim? Uçağımız inişe geçti biliyor musun? Hadi kalk. İki tane uçağa bindik. Bakın şimdi buradan aşağıyı görüyor musunuz? Denizin üstünde gidiyoruz yine. Artık gece değil, sabah oldu. Uçağımız bizi tatile getirdi. İnmek üzereyiz artık. Çok az kaldı. Sonunda uyanabildin mi? Hı? <laughs> Uykucu seni. Bak pilot ne diyor? Geldik diyor. <laughs> Fatih Selim'in kollukları nerede diyor. Hadi taksın da yüzelim diyor. Fatih Selim. <laughs> Dalacak mısın diye soruyor pilot sana. Dalacak mı? Köpek balıklarını korkutacak mısın anneciğim? Hala uyanamıyor bu çocuk ya. Acaba inmesek mi uçaktan, İstanbul'a geri mi dönsek? Hı? Bir kere bakar mısın bana? Günaydın der misin? Günaydın oğluma, günaydın. Evet indik bakın. Uçağımız artık yere indi. Güvenli bir şekilde geldik. Çok teşekkür ederiz uçağımıza bizi tatile getirdiği için. Şimdi de üçüncü bir uçak bizi bekliyor. Çocuklar kaç tane uçak bineceğiz biz bugün? Ama bu uçak bizi artık otelimize götürecek. Üçüncü uçak otelimizin yanına götürecek bizi. Fatih Selim'i uyandıramıyoruz. Kalkmıyor. Gidiyoruz diyoruz. Bakın ayağa kalktık. Koltuklarımızdan inmek üzereyiz. Çantalarımızı aldık. Ama Fatih Selim uyanmıyor. Ne yapsak acaba? Saçları da dikelmiş. Baksanıza saçlarına ne olmuş. <laughs> Hadi anneciğim. İnme vakti. Çabuk ol. Hadi bakalım. Oğlum uyansana Fatih Selim. Kalksana. <laughs> Bakın çantalarımızı almaya geldiler. Uçaktan bavullarımızı indiriyorlar şimdi. Gördünüz mü? Bak bir tane daha geliyor. Karşıda da bir tane uçağın bavullarını indiriyorlar. Burada da var. Çok bavul var. Herkesin bavulu bu uçağın içinde tabii. Eşyalarımız var. Onları da almamız lazım. Bakın böyle makinalarla onları taşıyacaklar. Oo, kocaman bir tren gibi taşımak için büyük bir taşıyıcı getirmişler. Bir sürü aynı trene benziyor, gördünüz mü? Bunun üstüne bütün bavulları koyacaklar şimdi. İnmezsek size bunu göstereyim. Burada bekliyoruz, sıramızı bekliyoruz, kapıların açılmasını bekliyoruz. Bu esnada bavulların da inişini size belki gösterebilirim. Bavullarımız geliyor. Bakın raydan çıkıyor Fatih Selim'le Yusuf. Gördünüz mü? Bavullar geliyor. Biraz önce abiler onu uçaktan çıkartıyorlardı, ben görmüştüm. Sonra buradan bavulları getirmeye başladılar. Hepsini tek tek alacağız. Tamam mı? Ta çok uzaktan geliyorlar bakın. Böyle döne döne gidiyor işte. Buradan dönüyor. Karşıdan böyle herkes sırayla bavullarını alıyor. Bavullarımızı bekliyoruz biz. Bakın karşıdan geliyorlar. Yürüyen yollara bu sefer bavulları koymuşlar. Bakın döne döne geliyorlar. Herkes sırayla bavulunu buradan bulup alıyor. Bu bavul da sahibine doğru gidiyor, gördünüz mü? Yavaş yavaş ilerliyor. Fatih Selim, bizim bavulumuz nerede anneciğim? Ha?
Evet.
Nerede bavulumuz? Hala yok. Bakın bakalım bunun içinde bizim bavulumuz var mı? Fatih Selim'in, Yusuf'un bavulu var mı? Oyuncaklarımız nerede? İnşallah kaybolmamıştır. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bizim bavulumuz hala gelmedi. Yürüyen yoldan bavulumuzun gelmesini bekliyoruz. Fatih Selim, bavulumuz geldi, geldi. Bak, bavulumuz geldi, gördün mü? Bak baban şimdi alacak onu. Geliyor, geliyor, geliyor. Bakın pembe bavul, bizim bavulumuz geliyor. Onu gördük. Şimdi buradan geçerken hemen onu kapıp almalıyız. Yoksa kaçar. Yakalamalıyız bavulumuzu. Hadi babası, hızlıca yakala bavulu. Yakala, yakala babası. Evet, birinci bavulumuz yakalandı. Yaşasın, aldık onu. Acaba diğer bavullarımız nerede? Onlar nerede? Göremiyorum. Yeni bir bavul daha geliyor. Evet. Bak Fatih Selim'le Yusuf, bir tane daha bavulumuz geliyor.
Bavulu yakalayalım.
Fatih Selim bir bavul daha geliyor biliyor musun? Karşıdan yeni bir bavulumuz daha geliyor. Bakın Fatih Selim'in oyuncak bavulu geldi bile. Onu yakaladık. Hemen kaçmadan onu aldık. Şurada bir tane daha var. Onu da almalıyız hemen. Sakın kaçırma babası, onu da al, tamam mı? Yakalamalıyız bavulu.
Kim yakalayacak ilk önce?
Yakalıyoruz, hemen yakalıyoruz. Çabuk çabuk çabuk, bu bavul bizim. Sakın kaçma bavul. Yakalayın onu. Yakalayın çabuk çabuk. Hemen. Evet.
Alalım aşağıya.
Oley. Tamam. Yakalandı. Hadi bakalım şimdi buraya yerleştirelim onları. Yaşasın. Hadi. Hadi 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 bir tane daha. Ay, kırmızı bir bavul daha geldi. Onlar da Yusuf'un bavullarıymış. Koy bakalım bunu buraya. Hepsini üst üste diziyoruz bakın. Yine çantalarımızı taşımak için bir araba bulduk. Bavul taşıma arabası. Bunun içerisine koyuyoruz ve giderken elimizde rahat rahat götüreceğiz. Evet, küçük bavulumuzu da aldık. Tamam. Bütün bavullarımız alındığına göre artık gitme zamanı.